Hepinize merhaba. Ben Eymen. Yatağımdayım görüyorsunuz. Arkadaşlar uzun süredir gelmiyordum. Bunun nedeni ise kanalımı açtığım Google hesabımı Google kilitlemişti. O hesabı kurtardım. Allah'tan kurtarabildim. Sizce hangi oyunu oynuyoruz bugün? Sizce? Oyun oynayacağız. Hı. Şaka şaka. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bana hiç karakter çıkmıyor zaten. Hiç ballı değilim. Kameraya elimi sürtmemeye çalışacağım. Ah, tamam, bir şey yokmuş. Yüzümü gördünüz işte. Dın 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 dın. Buradan ya boss savaşı mı oynasam? En son kralla oynamışım. Kral ne ya? Crow. Bence bunu oynayalım. Ha, Gila şey. Dur, dükkandan o mega kutular gitti mi? İnşallah gitmemiştir. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tamam, o zaman bugün Gale'la kasacağım. Abi. Gale neredesin? Dün kasmaya çalıştım. Bayağı bir bok gibi oldu. Bugün inşallah kasacağım ve o mega kutuyu açacağım. Oynayışım kötüyse arkadaşlar kötü demeyin. Aa, düşük kupa. Düşük kupa geldiyse ben kesin coşarım. Düşük kupa, düşük kupa. Abi çünkü düşük kupa on iki kupa alıyorsun yani. <laughs> Teşekkürler. Allah sen yani kötüyse ben kötü derim zaten. Doğru, kötü oynayışım. Ay, kameraya elimi sokuyorum ya. Bams. Hayır hayır.
Ben size kötü demiştim. Düşük kupa ya. sekiz kupa almak ya iki kupa almak istemiyorum ben. Kaç kupa alırım ki lan? Bilmiyorum. Bak inşallah sıfır kupanın üstü alırım. Ona da şükür ederim bak. Sıfır kupanın üstü alayım, bana yeter. Hop sen al şunu El Primo. Al diyoruz, al diyoruz. Heh tamam. <laughs> Gol attım. Bu arada adım Legendary. Bu kanalıma şey özel hesap açacağım. Tanzanya King YouTube diye. Ba- Arkadaşlar ben introyu bulamamış olabilirim. Kusuruma bakmayın. İyi. on iki kupa aldım. <laughs> Ne kadar kolay oluyor lan. Bak on üç bin olmama ne kadar az kalmış. Ama bugünkü videomun konusu o değil. Bugünkü videomun konusu Omega kutuyu açmak arkadaşlar. Bir haftadır size abartmıyorum bak. Kutu açıyorum. üç tane mega kutu açtım toplam. üç tanesinden de hiçbir şey çıkmadı. Bu nasıl rezillik? Büyük kutular otuz, en az otuz tane açmışımdır. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Eskiden çok ballıydı bu hesap. Ne oldu ya? Vallahi çok ballıydı ya. O videodan sonra da Akinator oynarız belki. Arkadaşlar. Hop sen öl. Git. Hocam Aykut uçuyor. Bana atsana. Bana atsana. Topu. Topu bana at. Ar Ay kameraya elimi sokmuşum. Arkadaşlar. Bir. Aynen bir olduk. Ya sürekli kameraya indirmeme kızmıyorsunuz değil mi? Kızıyorsanız kendime acayip sinir olurum. Onlarınki. Lan! Onlarınkinde sorun yok. Evet.
Zaten bize kaç gol attılar ben bilirim. Ama bizim kaç gol attığımızı bilemem. Aferin. Aferin. Aferin koçum. Aferin. Aferin. Aferin değil hatta lan. Neden aferin diyorum? on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Nasıl? Nasılmış? Vallahi ben video çekince daha ballı oluyorum. Yeni mi? Ben şöyle kod falan satın alıp bir gün para yatırma videosu çekeceğim. Çekeceğim. Aklınızda bulunsun. Lan. Şimdi maça girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Karşıda kötü adamlar var bence. İyi oynarlar mı? Nereye yarim yarim çok mu? Oy, yanlışlıkla attım onu. Ama Frank'e attığım iyi oldu. Ultiyle atmasaydım ya. Ultimi kullanırdım ben. Neyse. Sonuçta gol attı Frank. Oyna. <laughs> Frank. Çok iyi. Tekrar oyna. Bir maç daha kazanırsam ben çıldırırım bak. Frank, sen de tekrar oynar mısın lütfen? Senin yüzünden. <laughs> Yes. Yine aynı takımız. Yine ben ortadayım. Hep beni ortadan gönderiyorlar bunlar. Bir önceki maçta hatta ortadan değil miydim? Pardon. Galiba o maçta yandaydım. Al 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 al. Al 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 al. Adamsın Frank. Bot olduğuna hiç inanmıyorum. Adına öyle yapmışsın ya. Kardeşim, botun adı da bot değildir yani. Sadece o şey için geçerli değil mi? Hmm, dostluk savaşı için.
Uy, şimdi açıyoruz. Yeah. Çok heyecanlıyım. Ama bir şey çıkmazsa da canı sağ olsun. Dur orana bakayım. Gizemli savaşçı güzelmiş. Destansı savaşçı bayağı yani o kadar yani. Destansı savaşçı öyle. Tamam. Karakter çıkma oranlarına da baktım. Altı. Vallahi bir şey çıkıyor. Bir dakika. Belki büyük kutu açarız. Şöyle aynen. Büyük kutu da açarız. Dur daha aksesuar ve yıldız gücü çıkma oranım var mı benim? Nerede? Ha. Aksesuar hala mı var? Yıldız gücü sıfır. Nasıl? Daha neyin aksesuarı kaldı bende? Bunun yok. Bunun da kalmamış. Bunun da kalmamış. Bunun da kalmamış. Bunun da kalmamış. Ben niye yedi yaptım bunları? yedi yap yapmak hata bence arkadaşlar. Tam gücün artıyor da yani. Hani oran vardı. Aksesuarın çıkma oranı neden var? Söyler misin? Boşuna mı çıkıyor aksesuar? Bak hiçbir şeyimin aksesuarı eksik değil. Bak. Tertemiz. Puf. Tertemiz. yedi olanlar. Tertemiz. Bak. Tertemiz. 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 Lan nerede nerede? Bak. Bak. Yok. Sen bana çıkartırsan sen şerefsizlik yapmış olursun. Kesin ne bir dahakinde de yavaşlatan toksit çıkacak. Varmış pardon.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
The dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could never hold me down. Lost love, sweeter when it's finally found. I've got the strangest feeling.